Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mevlüt pilavı tarzında tavuklu pilav yapacağız. İlk önce şu şekilde suyumuzu, tavuğumuzu güzel bir yıkadıktan sonra derisini yüzmeden koyuyoruz arkadaşlar. Haşlandıktan sonra derisini ayırabiliriz. Su, ilk önce güzel temiz e, içme suyundan suyumuzu dolduruyoruz.
Arkadaşlar videoda ben de varım da beni söylemiyorlar.
Tavuğumuz da bayağı büyük arkadaşlar. Şimdi biraz dolsun. Biz şöyle gösterelim. Göster be canım. Tavuğumuzu şu üstüne gelene kadar suyumuzu dolduracağız tekrar. Düdüklü tencerede haşlarsak tavuk güzel haşlanıyor.
Arkadaşlar videoda ben de varım da beni söylemiyorlar.
Şimdi güzel tavuğumuzu güzel haşladıktan sonra didikleyeceğiz. Sonra pilav yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğumuza suyumuzu doldurduktan sonra şöyle iki üç kaşık tuz atıyoruz. Şöyle biraz daha atalım. Yeter. Şimdi güzel düdüklü tenceremizi kapatıyoruz. Hemen şöyle güzel ocağımızda haşlıyoruz.
Nefes al. Bura bak sen Justin bunu bırak.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu ocağımıza koyduk. Güzel haşlandıktan sonra tekrar söylüyorum, didikleyeceğiz. Şimdi pirincimizi falan ayarlamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu haşladıktan sonra şöyle şu şekil, ama ilk önce ben videoyu ilk önce başladığımda arkadaşlar yalnız çekmeye başlıyordum. Yeğenlerim bana sürpriz yaptılar. Antalya'dan geldiler. Sizi yeğenlerimle tanıştırayım. Zeynep, tanıştır bakalım halacığım kendini.
Merhaba arkadaşlar, ben Gülsün halam için e, Antalya'dan buralara kadar geldim ve halama yardım etmek için geldim.
Evet, sen izliyor musun halacığım benim videoları?
Ben de varım, beni çekmiyorlar. Niye çekmiyorlar ben de bilmiyorum.
Hilal gelmek istiyor muymuş?
Hayır.
Evet, aslında Hilal'le Zeynep ikizler. Hilal utanmış, gelmek istemiyormuş.
Arkadaşlar ben de varım da beni de çekmiyorlar.
Ya da gelebilirsin Hilal. Hilal gel bakalım bir. Zeynep'in yanına gel. Sen de tanıt kendini. Ben tavuğu didikleyeyim o arada.
Ben Hilal. Arkadaşlar ben de varım.
Hilal biraz utandı. Zeynep, e, ne yapacaktık halacığım tavuklu pilav için, onu anlatsana.
Ee,
İlk önce tavuklarımızı
e, böyle parçalara parçalara şey yapacaktık.
ayıracaktık.
Ayırdık.
Kemiklerinden ayırdıktan sonra pilavımızı yapmaya başlayacaktık.
Evet.
Şimdi bu gördüğünüz gibi pilavımızı şey pilavımızı diyorum, gene yanıldım. Tavuklarımızı bir didikleyelim. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde yağımızı koyduk. Dilerseniz, ben tavukta bayağı yağ var diye tereyağı koymadım. Dilerseniz siz te tereyağı da koyabilirsiniz. Yağımızı aldık tenceremize. Hemen pirincimizi ekleyelim.
Tavuklu pilava arkadaşlar şehriye koymuyoruz. İçine şu kadar iki su bardağı kadar haşlanmış nohutumuz var. Ondan koyacağız.
Ben olmak istiyorum.
Onu da güzel bir şekilde şu şekil pilavımızı kavuracağız. Altını açalım biraz. Şöyle geniş bir tencerede olursa daha güzel olur. Evet Zeynep, söylemek istediğim bir şey var mı halacığım?
Yok.
Yemek hakkında.
Yok.
Mesela en çok hangi yemeği seviyorsun?
Barbunya.
Barbunyayı mı seviyorsun? Bak bu da örnek olsun değil mi? Halacığım gel böyle bu tarafa bak. Mesela böyle hazır yemekleri biz çünkü çocuklarımızı hep küçüklükten alıştırdığımız için Zeynep'imin en çok sevdiği yemek barbunya yemeği değil mi kızım?
Evet.
Tamam.
Başlattım.
Evet Hilal, sen en çok sevdiğin yemeği söyle bakalım.
Ee, haşlanmıştı.
Haşlanmış tavuk. Murat sen?
Kuru fasulye üstü pilav.
Kuru fasulye üstü pilavmış. En güzel ne yapmalıyız? Sağlıklı sağlıklı yiyecekler yemeliyiz değil mi?
Evet.
Sağlıklı yersek sağlıklı sağlıklı büyürüz. Şu, az sonra tavuklu pilavımız da pişince güzel afiyetle oh mis gibi ayranla yanında yiyeceksiniz değil mi canlarım benim?
Ben pek fazla yemem.
Efendim?
Ben pek fazla yemem.
Ya yediğin kadar. Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, pilavımızın nohutunu ben ekledim kavururken. Pirincimizi kavururken de şöyle pirincimizi kırmadan şöyle yavaş yavaş kavurursak iyi olur. Şurada tavuğumuzu haşladığımız suyumuzla yarı yarıya göz kararı pirinci pilavımızı da kendi kullandığınız pirincin kara, e, kalitesine göre o değişiyor. Göz kararı suyunu hazırlayacağız. Şimdi suyunu dökelim. Haşlanmış nohut da iki su bardağı olursa iyi olur. Şöyle hemen suyumuzu alalım. Şöyle güzel bir şekilde yavaş yavaş suyumuzu ekliyoruz. Şöyle. Pirinci ıslattıysanız eğer daha önceden çok su dökmeyin. Şimdi şöyle bunu bir karıştıralım. Pilavımızın altını kısalım. Şöyle biraz daha dökeceğim. üç cezve oldu bununla. Şöyle bunu bir karıştıralım. Pilavımızı güzel bir yerleştirelim. Gördüğünüz gibi güzel kavurduk. Tavuk suyumuzdan da döktük. Şimdi biraz da öbür diğer kaynar sudan dökeceğiz. Tuzunu da göz, tabii ki damak tadımıza göre ayarlıyoruz. Şöyle şu şekil tuzumuzu da alalım. Suyumuzu, tuzumuzu diyorum.
Şöyle. Evet, suyumuzu da ekledik arkadaşlar. Şöyle şimdi kapağını kapatalım. Tuzumuza da bakalım. Şöyle. Evet, tuzumuzun tadı tuzu güzel oldu. Şunu koyalım, bırakalım oraya. Güzel bir şekilde şimdi üstünü kapatalım. Kısık ateşte pilavımızı pişirelim. Az daha mı dökelim? Yeter. üç cezve tavuk suyu döktüm arkadaşlar. Cezvelerin o en büyük boyunda. iki veya üç su bardağı da su döktük. Bu dediğim gibi bunu göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Siz kendi kullandığınızın pirincin kalitesine göre su oranını devamlı kullandığınız pirinçten zaten ne kadar su kullanacağınız belli olur. Bunda ölçü yok. Evet, altında şey kapatalım. Kaynara çıktı zaten, biraz kısalım. Şöyle şu şekil. Biraz heh, kaynadı kaynadı. Şöyle. Şimdi pilavımız piştikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu şekil gördüğünüz gibi pilav, pilavımız pişti. Işıl ışıl güzel oldu. Şimdi ellerimi yıkadım. Şöyle güzel bir şekilde pilavımızı, tavuğumuzu birleştiriyoruz. Fazla mı gelecek diye bakıyorum ama ayıralım mı birazını Burcu? Önce bu yeterli diyorum ama.
Yeter yeter.
Tamam. Şimdi bunu güzel harmanlayacağız.
Çok bile oldu elindeki.
Şöyle güzel bir şekilde yavaş yavaş karıştıracağız. İsterseniz üstüne kasenin altına koyup üstüne pilavı koyup kalıplarla da yapabilirsiniz. O tercih size kalmış. Böyle cümbür cemaat bugün pilavımızı pişirdik. Son küçük bir video daha hazırlayıp videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, pilavımız pişti. Murat'tan yorum bekliyoruz. Bugünkü gurmemiz Murat. Hadi bakalım. Murat, yorumla bakalım yemeği.
Eline sağlık teyze, çok güzel olmuş.
İstersek üstüne karabiber ekleyip yiyebiliriz. Yanında ayran. Bugünlük de bu kadar olsun. Çocuklarla güzel bir video çektik bugün. Hadi bakalım Zeynep, kapanışı sen yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne diyecektik? Videolarımıza.
Videolarımıza haberdar olup abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.